Thomas vs Efe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evime ne geldiğini göstereceğim. Bu değil. Bu sökülmüş. Ve bu. Bu yani. Şimdi söktüm de bunu. Evet arkadaşlar. Şu an açmaya çalışıyorum. Açılmıyor ama. Aha. Lan bu ne? Arkadaşlar. Ne çıktı inanamayacaksınız. Bir koklayayım ya. <laughs> Arkadaşlar. Böyle değişik bir kutudan bunu yollamışlar. İçi de böyle kutunun bayağı bir değişik, güzel. Arkadaşlar, bana bildiğin kanı dondurmuşlar, yollamışlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.